Evet efendim, Survivor Ekstra kaldığı yerden devam ediyor. Hemen dün geceki oyuna dönelim isterim. on iki on bir mavi takımın kazandığı bir dokunulmazlık oyunuydu. Kıran kırana geçen bir mücadeleydi. Hep birlikte hatırlıyoruz efendim. Evet efendim, oyunu yorumlayacağız ama sevgili İhsan Tarkan bize bir sosyal sorumluluk projesinden bahsedecek. Dinleyelim seni.
Ya dün bir arkadaşım aradı. Melek kalpli bir hocamız. Sevgili Arzu, Arzu Öncü. Ee, dedi ki bizim Sarıyer bölgesinde e, orada okuyan on dört on sekiz yaşında kız öğrencilerimiz var dedi. Bazı şeylere muhtaçlar dedi. Ama burada asla hani para puldan bahsetmedi. Bayramda yaklaşıyorken onlara güzel kıyafetler giymediğimiz evde o kadar çok kıyafetlerimiz var ki. Yani şimdi Hanzade'ye söyledim mesela. Hanzade dedi ki hemen dedi etiketleri üstünde bir sürü kıyafetim var dedi. Onları göndereceğim hatta dedi.
Gerçekten.
Sağ olsun Hanzade de paylaşım yaptı. Ben de kendi Instagram hesabımdan paylaşım yaptım.
Kız öğrenciler mi sadece?
Kız öğrenciler on dört on sekiz yaş arası tam böyle gençlik.
Sadece kaç yaş arası dediniz? on dört on sekiz yaş arası kız öğrenci arkadaşlarımıza kıyafet.
Kıyafetler isteniyor.
Tamam.
Yani e, ben şimdi iletişimi
Ayakkabı, çorap, her şey yani.
her şey her şey e, bayramda biz alıştık biz alıştık bayramda böyle e, çocukluğumuzda hep güzel güzel giyinirdik.
Mutlu olsunlar.
Çok güzel olur. E, oradaki kardeşlerimize öyle bir imkanlarımız varsa.
Onlar her şeyin en güzeline layık.
Ben iletişim olarak Arzu Öncü'nün zaten e, Instagram hesabını kendi e, sosyal medya adresime yazdım. E, benden de
Sen, sen de paylaştın.
Ben de paylaştım,
hatta Hanzade de
Ee,
ben de
paylaştı.
İhs- tamam.
Hatta siz de paylaşırsanız Arzu'nun, sevgili Arzu'nun.
Ee, şu anda sevgili İhsan ve Hanzade'nin Instagram hesabına girip bu projeyle ilgili bilgiyi de alabilirsiniz. Ama buradan da tekrar edelim.
Aynen öyle.
on dört on sekiz yaş arası kız öğrencilerimize kıyafet desteğinde bulunuyoruz.
on sekiz yaş arası. Aynen.
En güzel kıyafetlerimizi, en cici kıyafetlerimizi onlar için ayırırsak biz de çok mutlu oluruz.
Biz de çok mutlu oluruz aynen.
Başka eklemek istediğiniz herhangi bir şey yok.
Yo, şimdiden teşekkür ederim.
Peki, teşekkür ederiz diyoruz efendim. Ve Murat abicim hemen oyunda başlayalım. Buyursunlar.
Şimdi baktığımız zaman Damla gecenin yıldızı.
Evet.
Neden dersen çünkü dörtte dört yaptı Damla ve takımını zafere taşıyan baş aktör Damla oldu. Kendisini buradan tebrik ediyoruz. Damlaya damlaya yine göl oldu dün gece. Ve Damla'nın co-pilotu kimdi? Damla'ya en çok yardım eden kimdi? O da Yasin. O da ikide iki yaparak Damla'ya büyük bir yardımda bulundu. Tabii ki baktığın zaman şimdi hani dörtte dört, ikide iki tabii bunlar birleşik olduğu için dikkat çekiyor. Ama bir adam var, o adam yine takımını sırtlayanlardandı. Yani tam yedide yedi değil ama yedide beş. yedide beş yapmak da büyük bir olay tabii ki. O da Ogeday. Ogeday da yedide beş yaparak takımına büyük destek vermiş oldu. Seda beşte üç yapmış. O da tabii ki çok önemli baktığın zaman. Sonra bakıyorum.
E, Batuhan dörtte iki yapmış. O da güzel. Ve e, tabii ki e, sıfırcılar da var. Üç tane de sıfırcı var takımda bu zafere karşı. Hakan sıfırcı, Poyraz sıfırcı, Yağmur sıfırcı olarak e, dün gece <laughs> damgalarını vurmuşlar. Poyraz'ın birde sıfır yapması ilginç. Yani Poyraz e, takımına destek verememiş. O da ilgi çekici bir durum. Poyraz'ın birde sıfır yapması genelde destek veriyordu ama dün gece o destek verememiş maalesef. Ama baktığın zaman tabii ki mavilerin... Şimdi şöyle bir şey var. Esas maviler, kırmızılar diye şimdi mesela genelde bu dokunulmazlıklar iki iki bitmeye başladı. Esas can alıcı nokta o bence. Yani hani hep deniyordu ya takımların arasında bir fark mı var, o mu üstün, bu mu üstün, şu mu üstün. Son dokunulmazlıkların dört oyunların hepsi iki iki bitmeye başladı. Bu da neyi gösteriyor? Takımlar arasında artık bir denklik var. Yani bu konuda hala spekülasyon yapmanın anlamı olduğunu düşünmüyorum ben. Bir o yeniyor, bir o yeniyor, bir o yeniyor, bir o yeniyor. Yani maviler mi A üstün, kırmızılar mı A üstün işleri artık bitsin. Neden dersen görüyoruz. Görünen köy kılavuz istemez. ikiye iki bitiyor devamlı oyunlar. Bu da neyi gösteriyor? Artık takımların denk duruma düştüğünü, hangisi o gün günündeyse, hangisinin yıldızları o gün daha önemli katkılarda bulunuyorlarsa, günündelerse onlar kazanıyor. Baktığın zaman mavileri tebrik ediyorum. Kırmızılara baktığım zamansa kırmızılarda Atakan'da bir hareketlenme gördüm dün gece. altıda dört yaptı Atakan. Çünkü ondan önceki iki oyunda birinde dörtte sıfır yapmıştı. Birinde dörtte yarım yapmıştı. dörtte bir değil, yarım çünkü daha onuncu saniyede attıydı kendini denize. Orada yarım sayıyorum. Çünkü yanındaki kazandı, Nefise kazandı. Yani Atakan'ın e, bu altıda dört yapması biraz Atakan'da bir hareketlenme var gibi gözüküyor. Ama esas buradaki benim için önemli olan şey şu kırmızılarda. Nefise son e, dokunulmazlıklarda hep sonların kadını oldu ya Nefise. Hı hı. İnanılmaz bir performans ve sonlarda Nefise işi bitirdi. Ve Nefise dün gece de beşte üç yaptı. Fakat Merve maalesef maalesef beşte bir yapmış. Merve'nin bu beşte bir yapması da ve Nefise'nin de bu son günlerdeki o sonların kadını falan olması ikisinin yazılmasında bence dün gece bu da çok etkili oldu. Çünkü Nefise'yi yazarsa artık ayıp etmiş olurlardı bence. Çünkü sizi sonların kadını diyoruz. Çıkıyor kadın tek başına iki tane şeyi yendi. İki tane rakibi yendi o şeye. Hani o vardı ya, ne o ne deniyor ona? İhsan ne deniyor ona? Hani düşüyorlar ya denize, denge yaptılar ya. Denge oyunu mu deniyor?
Denge oyunu.
Ya denge oyunu. Orada işi bitirdi Nefise. Ondan önce yine sonda işi bitiren Nefise. E şimdi de beşte üç yapan bir Nefise. Onun için e, Merve'nin yazılması da bence e, dün gece e, normaliydi. Nefise'nin yazılması bence etik olmazdı. Çünkü son günlerde ortalığı kasıp kavuran bir Nefise var.
Buyurun.
Ee, akşamki oyun geneliyle ilgili yorumlarıma başlamadan önce ben Damla'yla bir giriş yapmak istiyorum. Dün gecenin yıldızı Damla. Ee, ama Damla'nın yüzdesi hala yüzde elli dokuz. Bunun nedenini hiç düşündünüz mü? Ben dün düşündüm. Ee, sizin de bu konuda fikirlerinizi merak ediyorum. Damla'nın bu hafta bütün oyunlar totalinde e, çıktığı bireysel oyun sayısı sadece üç. Damla takımın yıldızı, Damla takımın eşlerine ve finallerde en çok çıkan ve en çok sayı getiren yarışmacılardan biri. Evet, dün gecenin de starı Damla'ydı. Ama dün gece Damla hiç bireysel oynayıp kendi hanesine, kendi çıkarına bir artı kattı mı? Hayır. Neden? Çünkü seçme hakkı hiç Damla'da yok. Yani bana burada biraz adaletsizlik var gibi geliyor artık. Damla'nın bütün hafta dört dokunulmazlık oynandı. Sadece üç kere çıkmış, ikisini zaten kazanmış ve birinde Merve'yi, birinde Nefise'yi yenerek kazanmış. Ama Damla'yı iki oyunda, bu haftaki dört oyundan ikisinde hiç görmedik bireyselde. Finallerde hep görüyoruz. Ee, diğer ikisinde de totalde üç kere çıkıyor. Bence burada Damla'nın artık e, takımına sayı getirmek, takımına oyun getirmek ten ziyade kendi hanesine de bir şeyler yapması lazım. Bak Seda yüzde yetmişle oynuyor, Damla yüzde elli dokuzla. Aralarında o kadar bir yüzde farkı var mı sizce? Yani başarı olarak bence yok. Ama bu yüzde yetmişe yüzde elli dokuz fark neden kaynaklanıyor? Çünkü Berna, Yağmur, Aysu üçlüsünden ikisi zaten seçiliyor. E, Mavilerin de seçmesini Seda yapıyor. Damla ne noktada ben de seçmek istiyorum diyecek ya da diyecek mi? Bu konuda fikirlerinizi hem merak ediyorum hem de e, Damla'nın da ne yapacağını merak ediyorum. <clears throat> Dün gerçekten şov yaptı ve takımına kazandırdığı dört sayının bir tanesi bile ona bir artı yazmadı. Olası bir potada ileride düellolarda Damla'nın aslında hak ettiği yerde olmadığını göreceğiz yüzde başarısı olarak. Çünkü kendi başarısını bireyselde oynayamadığı için yüzdeye yansıtamıyor. Eşlerde çıkılan oyunlar yüzde olarak artı olarak sana geri gelmiyorlar. Ee, o konuda Damla'nın hakkını yendiğini düşünüyorum açıkça. Ee, onun dışında oyunun kaderini değiştiren oyunlar bence oyun on on iken Hilmi Cem Aleyna Batuhan Seda oyunuyla kırmızılara geçen bir ivme. Ee, Aleyna'nın başarısıydı bu arada o oyun. Yani Hilmi Cem'e de dönüp atmaya başladı kendi tarafını bitirip. Fakat sonrasında yapılan bence yanlış bir tercih. Atakan Aleyna yerine Sercan Aleyna çıkmalıydı gibi geliyor bana. Bu sayı olarak veya kağıt üzerinde o üçte iki kazanmış, o dörtte bir kazanmış gibi değil. Atış ritminin daha iyi tutturanın Sercan olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla Ogeday ve Damla zaten şov yapıyorlardı. Üçüncü kez çıkan bir Ogeday Damla izliyoruz. Üçte üç yapan, sadece ikili olarak bahsediyorum ikisi oynadıklarında. Onların yanına çıkan ve tutulan bir Atakan Aleyna izledik. O on bir on anca bence belki Sercan Aleyna ile dönerdi dedim. Ee, ama Atakan'ın çıktığına şaşırdım. Bir şekilde yine kırmızıların bir önde girip kaybettiği bir oyun oldu. Bireysellerde bir önde girmekten bahsediyorum. sekiz yedi girdiler. Ya bunu gerçekten daha fazla açacaklar. Çünkü eşlilerde Tekrar her şey olabiliyor diyelim. Hani ivme bir mavilere yaklaşıyor diyebilirim. Ortada bile kalsa dört dört çıkıldığında ben genelde çok daha koordine, çok daha hızlı ve çok daha takım ruhu ve e, daha matematiksel anlamda hata yapmayan bir mavi takım izliyorum. Dolayısıyla yani Murat Ceylan'ın bayrağın bayrağı dediği dörder kişi çıkardıkları yere kırmızılar bırakırsa bu mavilerin e, lehine olacak diye düşünüyorum. Bundan sonra da böyle olacak. Oyun oraya kalmıyor olması lazım. Maviler çok daha dinç, ayık, dinamik yani koordinelerdi. Kırmızılarda yine yani bu arada fark yediler. O dörde dört çıktıklarında hani oyun on, on iki on bir gibi bitti. Evet iki takım da başarılıydı ama final oyununu yani bayrağın bayrağını izlerseniz kırmızıların hezimetiydi. Ee, geçmiş olsun diyorum. Ben de tahmin ediyordum Merve'nin yazılacağını. Ama şu Damla konusunu ben biraz daha gözlemleyeceğim. Yani seçmelerin hepsi verilmediği için e, seçmeler verilmediğinde bazen o diyalogları da izleyememiş oluyoruz. Bu kadar başarılı bir yarışmacının elli dokuzla oynuyor olması hala tamamen bireyselleri çıkmıyor oluşundandır. Tekrar söylüyorum, bütün hafta boyunca Damla üç kez tek başına parkura çıkmış.
Buyurun efendim.
Evet, dün Hanzade'nin vurgu yaptığı yerde çok önemli tezatlar var. O da şöyle, mesela dünün özelinde yüzdeliklerine katkı yapan ama takımına katkıyı az yapan ya da yüzdeliklerine eksi yapan ama takımına katkıyı inanılmaz yapan yarışmacılar oldu. Örnek vermek gerekirse Ogeday teklilerde üçte birle oynadı ama gecenin kahramanı. Damla teklilerde hiç oynamadı ama gecenin kahramanı. Çünkü Ogeday'la öyle bir iyi ikili oldular ki tam dört tane en kritik oyuna çıktılar. Çiftlilerde biri final olmak üzere dörtte dört yaptılar. Şimdi Ogeday'a bakıyorsun yedide beş, inanılmaz bir başarı. Ogeday, Ogeday, Ogeday diyeceğiz. Ama halbuki istatistik olarak Ogeday yüzdelerde biraz daha düştü. Yüzdeleri yetmişlerde bir yerlere daha indi. Niye? Çünkü teklilerde üçte birle oynadı. Aynı şekilde Damla teklilerde hiçbir şey yapmamış gibi gözüktü ama çiftlilerde takımına galibiyeti getirdi. Bir de diğer tarafta başka teklilerde çok iyi oynayıp çiftlilerde yapamamış arkadaşlar var. Örnek Atakan. Teklilerde üçte üç çok başarılı ama çiftliler geliyor. Orada da üçte bir. Toplamda altıda dört. Ama yani yanlış çift seçimi mi, yanlış strateji mi, ne oluyorsa orada mesela Atakan çiftlilerde aynı verimli olmuyor. Batuhan inanılmaz iyi oynadı. ikide iki yaptı. Çiftlilere geldi. Seda ile eş oldular iki kere. Kaybettiler. ikide sıfır. Seda da aynı şekilde. Teklilerde ikide iki, çiftlilerde üçte bir.
iki iki.
Yani bakıyorum Nefise aynı şekilde. Teklilerde ikide iki, çiftlilerde üçte bir. Şimdi Atakan'a, Batuhan'a, Seda'ya, Nefise'ye yüzde olarak artı yazdı. Damla ile Ogeday'a yazmadı. Biz kimi konuşacağız? Gecenin kahramanları çok iyi oynadılar. Oyun onların sayesinde yön değiştirdi. Takıma onlar galibiyeti getirdi. Kim? Ogeday ile Damla. Ama yüzdeliklerde yoklar. Böyle bir durum oluştu dünün özelinde.
Ama o sorduğum soruyla ilgili senden cevap bekliyorum.
Ee,
Ogeday konusu Damla'dan ayrı. Ogeday bireyselde de kendi hakkını alıyor. Yani bayağı çıkıyor ama Damla hiç çıkmıyor İhsan.
Damla tercih etmiyor demek ki. Yani Seda ile o kavgaya girmek istemiyor.
Nasıl tercih etmiyor?
Yani çünkü kadın sayısı fazla ya orada.
İşte yani
Kadın sayısı fazla. beş tane kadınlar, diğer tarafta üç tane kadınlar. üç kadın tercih hakkı yaptığı zaman beş kadının biri tercih, biri yapması lazım.
seçmeyi Damla'nın yapması lazım en azından bazen.
O biri de genelde Seda kullanıyor. Seda da Aleyna'yı seçiyor veya işte öyle başlıyor oyun. Ee, dün akşamın üzerinde bir tane bir yer vardı. Onu da aldırmayı unuttum gerçi ama. Çok kritik bir oyun kazandı. Yasin'le Berna. Bakın çok kritik bir oyun kazandı.
Evet, Yasin'le Berna ben hatırlıyorum ben de, evet.
Yasin'le Berna'nın hatır, hatırlarsanız orada Berna da çok iyi oynadı. Tamam, Yasin'in hakkını yemeyelim. Yasin de çok iyi oynadı. Ama Berna da çok iyi oynadı. Ama oyunun sonuna bir dikkat etmemiz lazım. Şimdi bulmak kolay değildir ama.
Bulur ya bizim Mustafa, bulur güzel kardeşim.
Bulur musun? Bak oyun bitiyor, oyun bitiyor.
on on oluyor.
Berna gerçekten çok iyi oynadı. <clears throat> Bakın Yasin iyi oynadı. Berna da en az Yasin kadar iyi oynadı.
Bak dönüyor şu an.
Hızlıydı, iyi geldi, iyi atış yaptı. Ama Yasin sanki tek başınaymış gibi bütün pastayı topladı.
Tebrikler filan kısmında mı?
Tebrikler, mebrikler. Bir kere Berna'yla hiç böyle... Ya ben şimdi Hanzade'yle oyuna çıktım değil mi? Hanzade atıyor, ben atıyorum. Ben atıyorum, Hanzade atıyor. Oyunu kazandık. Fark etmez. En sonuncusunu biri dev çeviriyor zaten. Düşünün ki ben Hanzade'ye sırtımı dönüyorum. Herkesle şey yapıyorum. Hanzade'ye bakmıyorum bile.
Önce ikimizin sevinmesi lazım zaten.
Ya bir Hanzade'ye döneyim ya. O kızın hakkı var ya değil mi? Yani Hanzade helal olsun be. Gel canım kardeşim benim.
Aynen ben de sana yani.
Bravo. Bunu yapmamaları çok ilginç. Berna böyle bir baka kaldı. Oyunun sonuna bir gelirseniz bakarsanız.
Oyunun son tebrik kısmı var mı elimizde Sercan?
Bütün herkesle bak bütün herkesle tebrikler mebrikler bittikten sonra Yasin'le Berna buluştu. Böyle bir çaktılar birbirlerine. <laughs> Ya ilk buluşması gereken ikili en son buluştu. Yani bak mesela şimdi bak Yasin gidiyor.
Burası işte.
Acayip dikkatimi çekti. Bak Berna da kazandı değil mi şimdi? Berna'nın da bir hakkı var, Yasin'in de hakkı var. Yasin gitti, evet. Ondan sonra tebrikleri aldı, ona çaktı. Bravo Yasin, helal olsun Yasin filan falan. <clears throat> En son bir yerde artık kimse kalmayınca Berna ile baş başa geldiler. Tebrikler oldular birbirlerine. İlk yapmalarını beklerdim.
Buna bir şey ekleyeyim mi? Muhteşem bir detay bence. Ben de aldırmadım. Keşke İhsan'ın bu konuyu açacağını bilsem aldırırdım o görüntüyü. Ee, kendileri de Berna'nın ne kadar iyi oynadığının farkındalar ki tam karede kimler var hatırlamıyorum. Ogeday'dan eminim, Damla'dan eminim. Dörtlü çıkacaklar ya bayrağın bayrağına dört kişi seçerlerken kendi içlerinde peki Seda mı Berna mı diye bir <clears throat> münazara döndü.
Kim oynasın?
Bakın bu hayatında bir ilktir Berna'nın ama ne yazık ki bence bundan ne Berna'nın haberi var ee, ne iyi ki diyeyim ne yazık ki demeyeyim çünkü haberi olsa bence çok sinirlenecek bir isim, ne de Seda'nın haberi var.
Çünkü çok iyi atıyor Berna.
Ya, sanıyorum Yasin Ogeday Damla kendi arasında peki Seda mı Berna mı diye konuştu. Baya bunu e, açık bir şekilde konuştular.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Olması gerekeni, yani kazandılar, kazanan takım haklıdır da olması gerekeni söyleyeyim mi?
Berna'ydı.
Berna ile Batuhan'dı.
Yani Ogeday Damla zaten yüzde yüzler artık. Ama Batuhan bireysel de o kadar iyi atıyor ki. Orada tamam Seda'yı da e, her zaman Seda diyorlar. Ona hak veriyorum ama bugün iyi atıyor kız. Berna iyi atıyor. Berna ile Batuhan'ı alın. Teklilerde de iyilerdi. Yani bu şansları vermek lazım yarışmacılara.
Berna'nın haberi bile olmadı bence o konuşmadan.
Tabii ki canım.
Hiç duymadı bile yani.
Şimdi zaten bu yarışmacı bu performansı gösterirken o da o fırsat kendisine verilmiyorsa ne zaman verilecek? Ne zaman verilecek? E zaten gerekli desteği arkasında bulamıyor, tamam. Sevilmiyor arkadaşları tarafından ama en azından işi ehline verme noktasında e, doğru davranılması gerektiğini düşünüyorum ben yani. Berna hak ediyor, çıksın. Batuhan hak ediyor abi, çıksın tamam. Hadi Batu, haydi arkandayız. Hadi Berna arkandayız. Bugün senin günün, yap bitir gel. E verin abi şu morali verin ya. Çok zor bir şey değil ya.